Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Klasik girişle başlamıyorum bu sefer. Bu videoyu tüm şişman ve kilo vermek isteyen arkadaşlar için çekiyorum. Biliyorum siz de benim gibi şu ana kadar 10 kere kilo alıp verdiniz ama hala şişmansınız. Hayatının 18 yılını şişman geçirmiş birisi olarak benden daha iyi kimse sizi anlayamaz. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin. Öyle geçe geçe izlemeyin. Her dediğime kulak verin. Bütün söylediklerimi dinleyin. Sizin hayatınızı değiştireceğim. Buradan bütün şişmanlara lafım. Beni dinlerseniz kilo vereceksiniz. Lütfen beni dinleyin. Zayıflar gidebilir. Zayıfların bu videoyu izlemesi için bir sebep yok. Şişmanlar benimle kalsın. Bak bunu kırarım vallahi. Kıramıyorum. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Şişman olmanın kesinlikle hiçbir şekilde iyi bir yanı yok. Hiçbir şekilde şişmanlığı asla böyle katiyen iyi bir şeymiş gibi gösteremezsiniz. Çünküsü yok, şişmanlık kötüdür yani. Şişman olan insan her zaman mutsuz. Mutsuz olmalarının sebeplerinin altında en dibinde şişmanlık yatar. Çünkü şişman insan her zaman terler. Şişman insan her zaman yorulur. Çünkü şişmandır lan. Üzerinde kendine ait olmayan, kendine ait de normalde taşıyabileceğinden daha fazla bir ağırlık taşıyor. Ben 140 kiloydum bak. 1.83 kilom vardı. Pardon, 1.83 boyum vardı. 1.83 boya 140 kiloydum. 10 adım attığım zaman cidden kanter içinde kalıyordum. Nefes nefese kalıyordum. Yataktan salona gidemiyordum. Yani gidebiliyordum tabii de gittiğim zaman salona oturup ben böyle yaklaşık bir 15-20 saniye yürüdüğüm zaman kalbim 160-170 ile atıyordu. Normal insanların kalp atışı 70-90 arası falandır. Ortalaması 60'a düşen de olur. Ortalama bir kalp
Ne bakıyorsun lan, polis arasana, bir şey yapsana. İşçi hakkını arasana, böyle muamele mi olur?
Oyunun bana zaten gerek yok. 25 lira ya. Nasıl çekeceğim oğlum? Biraz da vlog çekiyorum. Burada bu kadar insan konuşuyor ya. Ya benim adım Murat Engin. Onunla oynayacak.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?